Merhabalar, ateşkes kararının ikinci gününde İran Meclisi Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı ile teknik işbirliğinin askıya alınmasını öngören yasa tasarısını bugün yapılan oturumda kabul etti ve oylamada iki yüz yirmi milletvekili evet oyu verirken bir milletvekili çekimser kaldı. Oylamada red oyu veren herhangi bir milletvekili olmadı. İran bu kararla özetle diyor ki biz Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı ile çalışmayacağız ve onların tesislerimizi denetlemesine artık izin vermeyeceğiz diyor. Ve İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi de yapmış olduğu açıklamada A B D saldırılarında nükleer tesisler ciddi şekilde hasar gördü ama nükleer programımız devam ediyor ifadelerini kullanıyor. Ve NATO Genel Sekreteri Mark Rutte de yapmış olduğu açıklamada İran'daki nükleer tesislere yönelik bombalı saldırılar yapılması gereken bir şeydi diyor. Ve Donald Trump o tuhaf, o ilginç, o absürt açıklamalarını bugün de sürdürdü. NATO zirvesinde Donald Trump yapmış olduğu açıklamalarda şunları söylüyor. Geçen gün bize on dört füze atıldığını gördünüz. İran çok nazikti. Bize önceden haber verdiler. Saat birde fırlatacağız, tamam mı dediler. Ve herkes üstten tahliye edildi. Kimseye zarar gelmedi. Katar'daki üssümüze atılan on dört üst düzey füzenin tamamı bildiğiniz gibi bizim sistemlerimiz tarafından vurularak düşürüldü. İran nükleer tesisleri tamamen yıkıma uğradı. Bu sayede barışın önü açıldı ve tarihi bir ateşkes yapıldı. Buna on iki gün savaşı diyoruz. Yani İran-İsrail savaşının bir ismini de koyuyor Donald Trump. on iki gün savaşı diyoruz diyor. Ve birbir-, birbirlerine yeniden saldıracaklarını sanmıyorum. Muazzam bir zafer kazandık ama İran için de büyük bir zaferdi. İsrail çok sert vuruldu. Özellikle son birkaç günde İsrail de çok ama çok sert vuruldu. O balistik füzeler çok sayıda binayı vurdu. İsrail ve İran okul bahçesinde tartışan çocuklar gibiydi. Ben de bırakalım iki üç dakika kavga etsinler sonra durduralım dedim diyor. Ve eğer İran uranyum zenginleştirme tesislerini yeniden inşa ederse A B D İran'ı tekrar vuracak diyor Donald Trump İran-İsrail'e ilişkin yapmış olduğu açıklamada. Ve özel temsilci Witkoff bana Gazze konusunda bir anlaşmanın yakın olduğunu söyledi. Gazze ile ilgili iyi haberlerimiz olacak diyor Donald Trump. Hazır Donald Trump'ın Gazze açıklamalarıyla Gazze başlığına değinmişken Gazze ile ilgili şunu aktarayım. İsrail ordusu Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus kentinde Hamas militanlarıyla çıkan çatışmada yedi askerlerinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Sözcüsü de yapmış olduğu açıklamada Gazze'de yardım almaya çalışan çok sayıda insanın öldürüldüğüne şahit olduk diyor.
Şimdi İsrail, İran Savaşı'yla aslında son iki haftadır Gazze gündemini değiştirmişti. Ama Gazze ile ilgili en dikkat çeken aslında gelişmelerden birini de, birini de söylemem gerekirse o da hem Birleşmiş Milletler hem de Batı ile Avrupa ülkelerinin artık İsrail katliamını daha yüksek sesle dile getirdiği, yani İspanya'dan tutun birçok Batı ve Avrupa ülkesi yani İsrail'in artık durdurulması gerektiğini ve bunun bir soykırıma dönüştüğünü sürekli ifade etmeye başladılar. Ki altmış bin yetmiş binden fazla insan öldü, öldürüldü. Katliama maruz kaldı İsrail tarafından. Hala da devam ediyor. Günde yüzlerce insan ölüyor. Yani keşke bunu en başta bu şekilde dile getirselerdi dediğinizi duyar gibiyim ama en azından şimdilik yüksek sesle ses çıkarmaya başladılar. Ayrıca İran meselesine geri dönecek olursak Donald Trump'ın açıklamalarında dikkat çeken bir cümle vardı. İran'ın nükleer tesislerini tamamen yok ettik diye. Buna ilişkin A B D'nin bir istihbarat raporu ortaya çıktı. Hatta New York Times gazetesiyle Washington, Washington Post bu istihbarat raporuna dayanarak bir haber yazdı. Donald Trump bunu çıldırdı. Kendi Truth e, Social sosyal medya hesabından, yani sahip olduğu platformdan palavradır, yalandır dedi Donald Trump. Şimdi bu A B D'nin ortaya çıkan istihbarat raporuna göre şimdi on dört adet sığınak delici bomba ve onlarca Tomahawk füzesiyle düzenlenen saldırının ardından şimdi Washington Post'ta yer alan habere göre Savunma İstihbarat Ajansı'nın gizli raporuymuş bu. Yani İran'ın nükleer tesislerinin tamamen yok edildiği açıklamaları doğru değil deniliyor. Rapor saldırının İran'ın nükleer programının sadece aylarca yavaşlatıldığını ancak yeraltı tesislerinin büyük bölümünün sağlam kaldığını ortaya koyuyor. Yani rapor diyor ki yüzey zarar gördü ama İran'ın nükleer tesislerine bir şey olmadı. Ve uydu görüntüleri üst yapıda ağır hasar olduğunu gösterse de asıl hedef olan zenginleştirme altyapısına doğrudan bir darbe vurulamadı. İran uranyum stoklarını ve bazı ileri düzey e, santrifüjlerini saldırıdan günler önce başka bölgelere taşımıştı deniliyor. Ve ancak askeri uzmanlar İran'ın nükleer faaliyetlerinin temel altyapısına zarar verilmemesinin programın çok kısa sürede yeniden hızlanmasına ve hız kazanmasına neden olabileceği uyarısında bulunurken A B D ilk kez yeraltı tesisleri hedef aldı ama hedefe tam ulaşılmadı diyor uzmanlar. Yani rapordaki detaylar bunlar. Ama Donald Trump'ın açıklamalarına baktığımızda hayır diyor, biz İran'ın nükleer tesislerini yok ettik. Ve A B D'den Suriye'ye ilişkin de bir açıklama var. Tammy Bruce, A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü yapmış olduğu açıklamada Suriye'de etkin ve istikrarlı bir hükümetin kurulmasını destekleme ve başta IŞİD olmak üzere terör gruplarıyla mücadele kapasitesini arttırma amacıyla bir dizi yeni adım attığımızı zaten belirtmeliyim diyor. Ve bu eylemlerimiz, yani bu adımlarımız sürecek diyor Tammy Bruce. Açıklamalarının tamamını okudum, aslında şunu söylüyor. A B D diyor ki biz yaptırımları kaldırdık, Suriye'nin yeniden inşası için yardım ediyoruz. Ayrıca oraya özel bir temsilci atadık. A-, A B D'nin Ankara Büyükelçisi Thomas Barrack ayrıca Suriye özel temsilcisi olmuştu. Zaten Suriye'nin özel temsilcisi Şam'da birkaç kez Ahmet Şara ile de görüştü. Hala da temaslarını sürdürüyor. A B D Dışişleri Bakanlığı sözcüsü de diyor ki yani bizim özel temsilcimizle beraber Şam'la aslında bir köprü kurduk ve oranın yeniden kalkınması için elimizden geleni yapıyoruz diyor. Ayrıca Sana, Suriye'nin resmi haber ajansı da bugün geçmiş olduğu haberde beş ay içerisinde Suriye'de beş bin yedi yüz altmış sekiz yeni şirket kurulduğu ifadesini kullanıyor. Yani özetle H T Ş hükümeti biz Suriye'yi kalkındırıyoruz diyor. Yani Şam geçici hükümeti. Yani bu haberin mahiyeti de bana göre, e, bu şekilde. Ayrıca memleketin gündeminde de önemli bir gelişme yaşandı. Şimdi Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ başta olmak üzere çok sayıda siyasetçiye verilen Kobani davasında otuz iki bin sayfayı aşan gerekçeli karar bugün bir yıl sonra neredeyse açıklandı. Ve son yapılan infaz düzenlemesi ve yeni çözüm sürecinin ardından kulislere yansıyan bilgilere göre karar istinaf sürecinin başlamasını sağlayacak. Yani evet, gerekçeli karar açıklandı ama artık istinafa bir itiraz olacak. Ama gerekçeli kararda dikkat çeken bir detay var. Bilindiği üzere Selahattin Demirtaş'a kırk yıldan fazla ceza verilmişti. Hapis cezası verilmişti. Şimdi kısa dalganın ulaştığı bilgilere göre mahkeme Selahattin Demirtaş'ı Kobani eylemlerinde yaptığı bireysel çağrılar ve H D P M Y K'nın kararı doğrultusunda yapılan Twitter paylaşımları nedeniyle ülke ve devlet bütünlüğünü bozmaya yardım suçundan mahkum ediyor. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sık sık Selahattin Demirtaş'ı suçladığı Yasin Börü ve diğer öldürme eylemleriyle ilgili Selahattin Demirtaş'ın suçlanamayacağını ve bu yüzden beraat ettiğini ifade ediyor. Şimdi yıllardır Selahattin Demirtaş tutukladığı, tutuklandığı günden bu yana siyasi arenada ne duyuyorduk Selahattin Demirtaş'a karşı karşı? Yasin Börü'nün katili, işte Kobani olaylarında öldürülenlerin kanı var ellerinde, elinde diye. Mahkeme diyor ki Yasin Börü ve diğer öldürülme olaylarında Selahattin Demirtaş'ın Bir suçu yok diyor ve bu konuda beraat veriyor Selahattin Demirtaş'a. Ve yeni çözüm sürecine ilişkin de bugün Sezai Temelli o da kritik açıklamalarda bulundu. Şimdi Rudaw T V'nin canlı yayın programına katılan Sezai Temelli, mecliste kurulması planlanan komisyona ilişkin komisyon yaz boyu çalışmalı, yalnızca meclise sınırlı kalmamalı, barolar, S T K'lar ve toplumun kanaat önderleriyle birlikte yürütülmeli diyor. Ve Sezai Temelli yapmış olduğu açıklamada mecliste grubu bulunan partilerin Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un çağrısıyla bir araya geldiği toplantıya da değinerek ortak mütabakatla meclis kapanmadan önce bir komisyon kurulması hedefleniyor. Komisyonun yaz boyunca çalışması yasama yılı başladığında somut yasa teklifleriyle meclise dönülmesi planlanıyor diyor. Ve biz parlamentoda bu silah bırakma meselesinin ötesinde silah bırakılması sonucunda bir ihtiyaç duyulacak olan hukuki düzenleme üzerine yoğunlaşmış durumdayız. Silahların bırakılması ya da bu prosedürün nasıl yürütüleceğine dair görüşmeleri Sayın Öcalan'la örgütü ve devlet arasındaki görüşmeler belirleyecektir diyor ve bizim üzerimize düşen, bizim yapmakla sorumlu olduğumuz mesele, mesele işin hukuki zeminini, hukuki güvencesini, hukuki koşullarını yaratmaktır. Bizim çabamız, çabamız bu yönde diyor Sezai Temelli. Ve tabii biz bunu başarırsak diğer sürece çok çok önemli katkıları olacak. Bunun da farkındayız ama bu prosedürün nasıl işleyeceği konusu muhatapların yaptığı görüşmeyle belirlenecektir diyor Sezai Temelli de yapmış olduğu açıklamada. Silah bırakma ve çözüm sürecine ilişkin aslında e, yani hukuki düzenlemeye ilişkin meclis yaz boyu, yani açılana kadar Meclis Genel Kurulu komisyon çalışacak. Yapılan açıklamadan anlaşılan ve çıkarılması gereken bu aslında. Komisyon çalışacak. Nasıl bir hukuki düzenleme yapılabilir? İçerideki siyasiler nasıl bırakılabilir? Yani bunlar tamamen yaz boyu konuşulacak ve Eylül-Ekim başında Meclis Genel Kurulu'nun açılmasıyla beraber bu yasa teklifleri, komisyonda konuşulan, tartışılan yasa teklifleri Meclis Genel Kurulu'nda artık tartışılıp oylanacak. Ee, bizi neler bekliyor? Elbette ki ilerleyen zaman gösterecek bize bunları. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.